Recep'im su gibi git, su gibi gel.
Ya ne yapıyorsun ya Mualla abla, şu arabanın haline bak ya.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen...
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yanım.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Cattır baba.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pıtı pıtı.